Herkese merhaba. Hocam ne yaptınız ekrana? Biz yazıları bile görmüyoruz. Siz bunu anlatmışsınız. Evet, doğru anlattım. Ama paylaşmadım. Yani bir şey fark ettim. YouTube izlenme sayısı benim öğrenci sayımdan daha az arkadaşlar. Oturup öğrencilerime anlatsam daha fazla kişi izlenir. E hocam siz de kedi videosu koymuyorsunuz ki buraya. Sesler çıkmıyor böyle, işte editler vesaire efektler yok. O yüzden izlenmiyordur vesaire dersiniz. Haklısınız arkadaşlar. Ben burada kelimeden <laughs> bahsediyorum. Ee, Y D S'ye hazırla, hazırlanmanızı istiyorum. Yani kısa short videosu falan değil bu. O yüzden bir de hızlı anlattığımı fark ettim arkadaşlar. Yani ben öğretmen olarak öyle bir ben kendi sınıfımda ilk, ilk haftamda bile böyle bir telaşla ders anlattığımı hatırlamıyorum. Tabii ki kelimelere dikkat etmeye çalıştığım için biraz da ve uzun süredir Türkçe kullanmadığım için zorlanıyorum ama yani o yüzden şu paylaşmak istemedim. E, şimdi anlatayım. Biraz yavaş olacak da çok da zamanım yok şu an, saate baktım. Devam edelim. Daha başlamadık ama without sufficient rainfall. Hocam sufficient ben elverişli diye öğrendim. Etkili diye öğrendim. Ben kendimden bahsediyorum ama yeterli çıktı bir de. Yeterli demek. Sufficient, yeterli, adequate. Söylemesi zordur. Yazılışı daha da zordur. Adequate eş anlamlı. Sufficient, yeterli. Rainfall işte bu metreküp başına düşen yağmur mu deniyor? Evet, rainfall o anlamda yağmur. Yani yağmurun yağmurun sayısı değil de yağmurun oranın, yağmurun yetersizliğinden bahsediyor. Yani without sızsız ama burada işte yetersiz yağmur, agricultural production, işte tarımsal, bunu yanlış söyledim sanırım. <laughs> Agricultural production may, tarımsal ürünler de neye neden olur? Yani yağmur yağmazsa, evet, significantly çok bahsettik. Eş anlamlarını sayarsam bir dakika sürer. Yani profoundly, deeply, um, remarkably, notably vesaire. Profoundly'den bahsettik. Evet. Başka crucially diye gidiyor. Siz yazın diğerlerine. Production. İşte nasıl olacak bu? Tarımsal ürünlerde azalma, dwindle. Hocam bu azalma işte yavaş yavaş gradually bir azalmadan bahsederken dwindle çok var çünkü reduce var, diminish var. Hep bahsettiğimiz kelimeler ama işte lessen var. Bu O'la yazılan değil, E ile yazılan. Gördüğünüz gibi azalmak oldu. Hocam biz siz burayı okumadınız çünkü virgülden sonra eş anlamlısı şey eş anlamlı diyorum. Yan cümlecik, o yüzden leading to economic hardship. Hardship bakın economic adversity. Dün söyledik adversity'yi. Zorluk demek. Tamam, bir çalışanın zorluğundan bahsetmiştik. Güç olmasından. Oradaki işte bize zorluk çıkartmayın diyorlar ya mesela. Oradaki zorluktan bahsediyoruz. Economic hardship burada economic adversity işte ekonomik zorluk ve orada financial hardship diye görürsünüz. Bunlar collocations'lar, birbiriyle kullanılan, aynı cümle içinde geçen, aynı konularda geçen kelimeler. O şekilde beraber öğrenmeniz gerekiyor. For farmers, çiftçiler için tabii zor bir durum. Significantly, işte uh, drastically, dramatically vesaire bir düşüş olursa yani dwindle E flourish hocam, bu flourish'i ben flower'la karıştırıyorum derseniz güzel. Mesela ben ilk bunu nasıl öğrendim? Bir kere bir kere duydum, hemen öğrenmiştim. Hiç unutmadım bir daha. İşte bu çiçeğin mesela yavaş yavaş büyümesi olarak, gelişmesi olarak almıştım. E, kendi kafamdan öyle yazdım arkadaşlar. İşte gelişmek demek, geliştirmek demek, flourish, advance, enhance, promote, yani çok çok eş anlamlısı var. Escalate de işte tırmanmak, aradaki fark bu arkadaşlar. Tırmanmak, bakın tırmanma da biraz daha yavaş olur ya. Şu tam bunun tersi gibi değil mi? Dwindle. O yüzden seçiyorum. Mükemmel bir matematik var. Kendimi övdüm yani, sonunda başardım. Kendimi övmeyi burada. Exceed. Yani hocam siz bunu daha dün sormadınız yorumlara yazın diye. Evet, o yüzden koydum zaten. Boyunu aşmak, sınırları aşmak, exceed the all expectations dedik. Relocate, hocam ne yaptınız? Replace demiştiniz. Yeniden yer değiştirmek. Evet, bunu anlatmıştım yanlışlıkla. Relocate, yeniden yer değiştirmek. Yani yerine koymak demekti. Replace burada relocate, locate. Hocam bana lokasyon at diyorsunuz ya, location. İşte oradan geliyor WhatsApp'ta. Location ne demek? Lokasyon demek. Yani yer demek. Yeniden yerleştirmek. Evet. Tam olarak anlamı bu. Hatta bir şeyleri saptamak anlamında locate, bu detect gibi. Detect, yani Türkçesi detect, detektör müydü? Dedektör. Evet. Orada hani dıt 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 <laughs> bir şeyleri ne yapıyorsun? Locate, detect ediyorsun ya veya virüsü falan. O anlamda locate olayı da var arkadaşlar yani. E, saptama gibi kullanılabilir. E, sorunun cevabı neydi? Dwindle çok da önemli değil. Çünkü kelimelerden bahsediyoruz. Hocam aa, teşekkürler dinleyen varsa.